Arkadaşlar merhabalar. Sizi Prinity ile tanıştıracağım. Kısa bir video olacak. dört beş dakikada bitireceğiz olayı. Bugün Etsy'de mağaza açtınız, kullanmıyorsunuz. Prinity'ye başvuracaksınız. Prinity'nin kategorileriyle tanışacaksınız ve Prinity otomasyonda size satılacak ürününüzü belirleyecek. Belirlenen ürünleri otomasyonda yapay zeka modülüyle birlikte ürün görsellerinizi oluşturacak. Title, description, tagler, yani ürün başlığı, ürün açıklamaları ve ürün e, keyword kelimelerini sizin için fiyat analizine kadar her şeyi organize edip Etsy mağazanıza Prinity sizin adınıza ürün listelemeye başlayacak. Yani şöyle düşünün. Siz sıfırdan hiçbir bir mağaza açtınız, kullanmıyorsunuz. Prinity ile birlikte ayağa kalkabilirsiniz. Halihazırda halı kategorisinde, metal duvar dekorunda, poster kategorisinde, e, duvar kağıdında neyse artık e, satış yapıyorsunuz. E, yeni ürün listeleme konusunda zaman ayıramıyorsunuz. Prinity diyorsunuz ki halı satıcısı örneğin ben işte Türk motifleriyle e, yeni tasarımlar yapmak istiyorum. Prinity sizin için Türk motifleriyle oluşan halı tasarımlarınızı oluşturuyor. Örneğin yüz, yüz tane listing ve, ve o ürünlerin bütün başlık, keyword kelimeleri, description'ı, ürün açıklamalarını, fiyatları, kategoriyle alakalı ilgili girilmesi gereken bölümlerin tamamını sizin için hazırlıyor ve diyorsun ki yarım saatte bir mağazama ürün listele. Yarım saatte bir otomasyonda mağazanıza ürün listeliyor. Böylece siz sadece satışlara odaklanıyorsunuz. Prinity de sizin ürün listeleyen grafikeriniz, çalışma arkadaşınız, her şeyiniz oluyor arkadaşlar. İşlerinizi hızlandırıyor. Bunu metal duvar dekorunda, kanvas tabloda, takıda birçok kategoride düşünebilirsiniz. Prinity ile birlikte bu şekilde işlerinizi geliştirebilirsiniz. Bununla birlikte satışlarınızı arttırmak istiyorsunuz. İşte yeni bir mağazasınız, eski bir mağazasınız, mevcuttan daha fazla görüntülenme almak istiyorsunuz. Yine Prinity'nin favori, backlink, çerez yazılımı gibi birçok hizmeti var. Bunlardan faydalanmanız gerekiyor ve bu hiz- hizmetlerle alakalı da yine sizi bilgilendiriyor olacağız. Nasıl bilgilendireceğiz? Videonun altına bir kayıt formu bırakıyorum. Bu kayıt formunu doldurduğunuz takdirde çalışma arkadaşlarım sizleri arayacaklar ve bilgilendirecekler. Tabii ki bunu işte satış arttırmak için Prinity'nin e, yapay zeka modülünü kullanacaksınız. Prinity'nin operasyonunu kullanacaksınız. Her bir mağaza için bu uygulanabilir olmayabilir. Bunun için de e, biz sizinle iletişime geçeceğiz, inceleyeceğiz. Şimdi bu mağaza için bunu, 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 bunu yapacağız diyeceğiz ve anlaşmanız halinde mağazanın için çalışma, çalışmaya başlayacak. E, ve bununla birlikte üretim ihtiyacımız var. İşte e, halı kategorisinde e, siz mağaza kurmak istediğiniz Prinity'nin e, A I operasyonu ile birlikte mağazalarınıza ürün listelettiniz. E, nasıl üretimi yapılacak? Onu da Yuppion çözmüş olacak. Uçtan uca arkadaşlar Yuppion Prinity'yi çıkarttı.
Doğurdu yani kendi içinde. Bugün online ticaret yapan herkesin tüm ihtiyacı üretimden lojistiğe, sistem kurulumuna, ürün fotoğraflaması, ürün listelemesine kadar her şeyi çözdük. Ya tek isteğimiz var, binlerce marka yaratmak. Ben kendi adıma yaratamam ama binlerce markanın tedarikçisi olabilirim. Fotoğraf tedarikçisine kadar olabilirim. İşte bunu sağlayacağız sizler için. İletişim bilgi, yani iletişim için e, kayıt formunu doldurabilirsiniz. Telefonum çaldı, odam bozuldu biraz. Böyle son videoya gelen tepkilere de sevindim. Teşekkür ederim. E, çok güzel dönüşler aldık. O video da çok güzel oldu. E, Amerika'da olduğum dönemde içerik çekememiş oldum tabii ki. O yüzden şimdi Prinity duyurusuyla gelmiş oldum. Görüşürüz.